Bursa'da inanın bir kitap evinde profesörle konuşuyoruz. Profesör vallahi. Bir abdest meselesinden bahsederken, yani Kur'an'ı anlamada peygambere ihtiyaç vardır. Kur'an'ı anlatırken abdestten bahsettim. Dedim ki Kur'an'da abdesti anlatırken Rabbimiz başlarınızı mesedin diyor. Vemsehu biru'usukum. Başlarınızı mesedin. Baş Arapçada boğazdan yukarıdır. Başımızı nasıl mesedeceğiz? Peygamber döneminde abdest alınıyordu değil mi? Başları meshediliyordu değil mi? Evet. Peki peygamberimiz nasıl başını meshettiyse bizim de öyle meshetmemiz gerekmez mi? Evet öyle. Peygamberimiz nasıl meshetmiş? Bakınız dedim, Buhari diye bir kitap duydunuz mu? Duydum dedi. Kitapçı tam kafasının üstünde Buhari var vallahi. Çektim Buhari'yi birinci cildinden Kitab-ı Vudu abdest babı açtım. Başın nasıl meshedeceğini gösterdim. Yani komple mes, kaplama mes dediğimiz önden başlıyor arkaya götürüyor. Ondan sonra tekrar öne getiriyor. Bunu açtım gösterdim. Yeminle söylüyorum adamın saçı başı bembeyaz olmuş. Profesör hadisi okuduktan sonra bana bakmayı bıraktı artık. <clears throat> Etrafındaki insanlara ya dedi arkadaş siz de böyle mi yapıyorsunuz? Siz benim gibi yapmıyor musunuz? Dedim değerli öğretmenim siz kendiniz gibi yapan adam arıyorsanız çok çok kalabalıksınız. Eğer böyle arıyorsanız herkes sizden. Ama ben sana hadis gösterdim. Burada önemli olan peygamberin nasıl yaptığı değil mi? Evet. Peygamber böyle yapmış. İşte ben de böyle yapıyorum. Belki biz 3 kişi 5 kişi olabiliriz. Ama peygamberin dediğini yapan insanlarız. Sen neden böyle yapıyorsun? İspatını yapabilir misin? Sen benden daha yaşlısın. Daha olgun, daha okumuş kimsesin. Sen göster bakayım. Kur'an da burada, sünnet de burada dedim. Buyur. Adam profesör ama neyin profesörü? Neyin profesörü? İlahiyatçı da olsa, kendi dalında profesör de olsa, yani okudukları şeyin profesörüdür. Bu dinin profesörü değil ki kardeşim. Onun için cehaletimiz başımıza bela olmuş. Yeni olmayıp 1400 küsür senelik davanın yeni bir dava olduğunu zannediyoruz. Dolayısıyla sapık mısınız, yeni şeyler mi çıkardınız? Sözleriyle karşı karşıya geliyoruz.
Muhammed Abdülvahhab el-Temimi böyle bir şey
<clears throat>
insanlar onun peşine gidiyor.
Ondan sonra da arkadaşımızın dediği gibi bunlar Vahhabi. Ya ben Allah Resulü dedi diyorum, sen bana Vahhabi diyorsun. Allah iyiliğini versin, ben sana hakkımı helal etmem ya, ben Vahhabiyim diyor muyum? Bana sen nasıl Vahhabi dersin? Ben Müslümanım. Sitelerde bile bakıyorsunuz hakkımda bir sürü yazılar koymuşlar. Vahhabi Tacuddin el-Bayburdi'ye reddiye. Reddiyeyi okuyun, pişmiş tavuk güler. Tacuddin el-Bayburdi'nin yazdığı isim ve sıfatlar konusunda ayet ve hadislerle Allah'ın semada olduğunu anlatmışım ben. Adımı Vahhabi koymuşlar, bana itiraz ediyorlar. Allah iyiliğinizi versin. Eğer Allah'ın semada olduğunu söylemek Vahhabilikse peygamber de Vahhabiydi o zaman. Yani bunlar şeytani oyunlar, şeytani tevillerdir. Bunlara asla aldanmayın. Ve bizim adımız Müslümandır. Biz hiçbir ismi kabul etmiyoruz. Bana Müslüman isminden başka bir isim verene hakkımı helal etmem. Vahhabi, yok İbni Teymiyeci, falancı filancı. Ben mezhepçiliği kabul etmiyorum. Ben mezhebimi terk ettim. Ben tarikatımı terk edip çıktım. Ben Ebu Said'den en fazla ilim öğrenen insanım. Ama ben Ebu Saidçiyim diyebilir miyim? Ben Müslümanım. Ebu Said'den de öğrenirim. Hasan'dan da, Mehmet'ten de, Albani'den de, Binbaz'dan da, Useymin'den de, herkesten öğrenirim. Ama benim adım Müslüman. Ben başka bir isim kabul etmiyorum. Neden? Benim Rabbim kitabında huve semmakumul muslimine min kablu ve fi hâzâ. Sizin bundan önce de şimdi de adınız Müslüman diyor. Benim adım Müslüman kardeşim, bana başka bir isim takma. Niye bunu anlatıyorum? Artık ben bunlara gülüp geçiyorum da sana bunu diyeceklerdir. Size bunu diyebilirler. Gülün geçin. Hayır. Ben Müslümanım kardeşim. Bana sen isim takmayla ben o ismin müntesibi olamam ki. Ben Müslümanım. Ben sana yaptığımı, inancımı, amelimi Kur'an'dan, sünnetten ispat ediyorum. Muhammed İbni Abdülvahhab'ın şahsi yorumunu almış kendime din edinmiş isem olur. Öyle mi? Ama ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dini gücüm yettiğince yaşamaya çalışan bir insanım. Adım Müslümandır. İnancımı, amelimi, sözlerimi Kur'an'a, sünnete dayandırmaya çalışıyorum. Böyle gülüp geçeceksiniz. Serin davranacaksınız. Mülayim davranacaksınız. Sabırlı davranacaksınız. Başka çaremiz yok kardeşler. Ve bu da yani bizim sabırlı davranmamız, serin davranmamız, alttan almamız, haksız olduğumuz anlamına gelmez. Aciz insanlar yaygara yaparlar. Bağırmak, çağırmak, yaygara yapmak acziyetin bir emaresidir kardeşlerim. Niye bağırıyorsun ki? Neden çağırıyoruz ki? Neden kızıyoruz ki biz? Davamız hak.
Bana sen Vahhabi diyorsun. Benim hangi fikrim Muhammed İbni Abdülvahhab'ın şahsi fikri söyler misin? Ya diyor siz Allah'ın semada olduğunu söylüyorsunuz. Doğru. Biz Allah'ın semada olduğunu söylüyoruz. Ama bunu Muhammed İbni Abdülvahhab veya İbni Teymiye dediği için değil, Allah ve Resulü kendisi söylediği için. Delil göstereyim mi sana? Ah buyur. O sana delil gösteremeyecektir. O sana hala cahilce bir değer yargısından bahsedecek. Ya bu kadar insan deli mi? Bu kadar insan bunu bilmiyor mu? Siz mi biliyorsunuz? Böyle hissi nefsi cevaplar verecektir. Ve sen buna gülüp geçmen gerekir kardeşim. Bunlar kafanızı sıkacak, canınızı sıkacak şeyler olmamalıdır. Sabırlı olun çünkü inanmışsanız Rabbimiz Kerim kitabında öyle söylüyor. İnanmışsanız üstün sizsiniz diyor. Kur'an'a sünnete uygun inancınız varsa üstün olan sizsiniz. Bizim gocunacak hiçbir tarafımız yoktur. Bakın profesörü açtık, delili gösterdik, profmuş. 50 tane prof da olsaydı orada. Bu bir hadis mi? Hadis bitti kardeşim. Ben bu hadisi okuduğum için başımı böyle mesediyorum. Ben şimdi burada ne günahkar mıyım? Yok. Yok ama bize de bir şey demeyin. Tamam demeyelim de siz nereden aldınız? Yani siz bunu nereden çıkardınız?